Evet, akıştayız. CHP ittifakçısı Covid Covidoğlu bugün programımızda bizimle beraber olacak. YouTube'a hoş geldiniz efendim. Katlı saç kesme videosundayız. Kendinizi saygıdeğer eski eşim videosunda zannedebilirsiniz ama hayır.
Evet, kaç katlı kat?
Bilmiyorum ne kadar Allah ne kadar izin verirse bizim programımızı renklendirmek ve daha fazla izleyiciye ulaşmak için artık bir takım kişisel bakım durumlarına gelmemiz gerektiğine kanaat ettik. Kişisel bakım önerileri vermemize gerektiğine kanaat ettik. Kaan'dan herhangi bir kişisel bakım önerisi alamayacağımız aşikar.
Gözlerim buğulandı. Gerçekten gözlerim doldu yani.
<laughs>
Öncelikle katlı kesim için ihtiyacımız olanlar bir makas.
İki makas var burada. Bir küçük bir büyük.
Bir makas daha.
Bir adet toka, lastik toka. Bir adet darak. Allah'ım tarağım çok aşırı kirli.
Aynı zamanda bakın 1938 yapabiliyorsunuz burada.
<laughs> Ve yine bir değerimizle adeta dalga geçer gibi oldum. Sakın öyle bir şeye tenezzül bile etme. Ve son olarak da yine ihtiyacımız olan bir şey, ailemden kalan bir adet Sözcü Gazetesi <laughs> parçası.
Sözcü Gazetesi.
Annem babamdan kaldı.
Sözcü Gazetesi'nin zaten TC Sözcü.
TC Sözcü ve yani
Ekonomi sayfası.
ekonomi sayfasındayız şu anda. Ekonomide
Güzel şeyler oluyor. Bu arada normalleşmeye başladık. Yeni bir normalleşme oluyor.
ama yeni bir normal. Yılmaz Özdil yazısı üzerinde <laughs> keseceğim saçlarımı, çok güzel.
Gerçekten Hamza demiş. Yılmaz Özdil satır satır dokuduğu bir yazı galiba.
Valla yazmış da bayağı, yani neredeyse bütün bir sayfa Yılmaz Özdil yazısı görüyoruz.
Maşallah diyoruz. Buradan
Gördüklerimizle de gurur duyuyoruz.
bakın bugün yeni bir su evladımız Ebu Bekir Şehzade.
Evet. Şehzade evladımız. Tabii ki bütün evlatlarımız gibi o da bir şehzade. Pancar olmasına bakmadan bir şehzade.
Hayır, önceki şehzadeden bahsediyorum.
Ebu Bekir Sıddık bebek. Onu bugün kırdım. Kendisini kırmak zorunda kaldım. Fakat maalesef geç kırmışım.
İçi bozulmuş, içi geçmiş.
İçi çürümüş evladımın ya. Yani saltanat iç çürütüyor diyebilir miyiz buradan?
Evet, saltanat kesinlikle çürütüyor. Yani zenginlik çürütür, saltanat kesin çürütür.
Neyse, ben saçımı kesmeye Kaan da Yılmaz Özdil'den sebeplenmeye başlayacak.
Yok. Ben tam tam tersi. Ya Yılmaz Özdil'in şu bakışı benim çok hoşuma gidiyor. Hıms hıms diye bir bakışı var ya. Anna bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Yılmaz Özdil o sırada etrafındaki Atatürk düşmanlarını kokluyor.
Ay.
Fotoğrafı yakından göster. Onların vatan hainliklerini kokluyor.
Göster. Tayland kralı metresinin ünvanlarını geri almış.
Ya 6 ay öncesinin gazetesini okuyorsun.
Ama yani önemli bir haber sonuçta. Metresinin ünvanlarını geri almış. Resmi metresi ilan ettiği eski yakın koruması olan bilmem kimin ünvanlarını geri almış. Alırım senden sonra tüm yetkimi dediğimiz Ajdar Anık durumu. Neymiş? Ünvan neymiş? Kralın soylu eşi ünvanı ve tüm generallik rütbesi. O arada <laughs>
Ya bu arada gerçekten metrese verilebilecek de bayağı güzel. Üzerine ev yaparım falan da değil yani.
tüm general yaparım.
Ordu yapmış kadının üzerine ya. Bakın öğrenin.
Evet.
Bu arada saç kesmek için ilk önce ben de internetten öğrendim. Biliyorum kuaförlerin açıldığını ama ben kuaföre gitmeyi seven bir insan değilim. Kuaförler de benim onlara gelmeyişimi sevmediklerinden her kuaföre gittiğimde kazık yerim.
Sıddıklıyorlar yani.
Sıddıklarlar çünkü yani çok belli benim kuaföre para harcamayacağım. Bir kere gelip bir daha gelmeyeceğim.
Sen de yani kuaföre gidince silkelenecek keriz tipi mi var diyebiliriz kuaförlerin açısından.
Yok, ben de kuaförler açısından bu
Paçoz.
paçoz tipi var.
Paçoz.
Haksız da değiller. Ne yalan söyleyeyim, gerçekten haksız değiller.
Peki solaryuma gitsen orada da mı paçoz diyecekler?
Solaryuma da gitsem bana yine paçoz derler. Çünkü solaryuma da gitmeyeceğim. Benim gidip en azından bir ay kamp yapacağım çok bellidir her yerimden.
Güzel dedin. Ben de kötü bir haberle yolumuza devam edeyim o zaman. Avustralya'da 5 yıl kadar kaçtıktan sonra hatırlarsınız bu gururlu kardeşimizi, buradan kendisine sevgilerimizi alıyoruz.
Ya
Avustralya'da 5 yıl kaçtıktan sonra yakalanarak kırpılmıştı, kırkılmıştı.
yakalanmamıştı. Kendisi geri dönmüştü. Bu arada 42 kilo yün yapmış kaçtığı seneler boyunca. O yüzden doğada kurtlar bunu ısıramamışlar. <laughs> Dünyanın en iyi şeyi değil mi Kaan bu?
Helal.
Kurtlar seni ısıramıyor çünkü sert değilsin, yumuşaksın ve pofidiksin.
Yünlüsün. Yumuşak.
Ben burada saçıma bakmaya gideceğim. Tam olarak burnunuzun hizasında bunu buradan önden adeta bir unicorn boynuzu gibi, unicorn ne bilmeyenler için tek boynuzlu at diye de geçer.
Boynuzu gibi. Gidiyor musun?
Sen mi bakmak istersin? Senin dur ta telefondan bakarım.
Neye bakıyorum? Neye bakayım?
Şimdi tam olarak burnumun önünde hizalı mı diye bakacağız.
Hizalı, hizalı, hizalı. Yani şu anda ters bir kafa gibi görünüyorsun. Burası arka tarafı. Burnun burada, suratın burada gibi. Ay! Arkasında gözü var.
Ya sen kendini hiç görmediğin için ya bak, bak şuradan kendime bak da bir ay çek Allah'ını seversen bu halime.
Ya sen kendine baksana, benimle niye uğraşıyorsun? Al. Öğrendin mi? Bir de mü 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 yapıyor.
Bu telefona bakarak makyaj kontrol etme yöntemi hakkında ne düşünüyorsun? Şöyle şöyle bir şeyler yapıyorlar, telefona bak.
Lazım oluyor bazen. Kadınları artık güzellik için sorgulamasak çok memnun olacağım. Çünkü yeterince güzelleşmeye çalıştığımızı düşünüyorum.
Evet. Çalışmayabilirsiniz. Buradan size...
İşte olmuyor o zaman da kıllı diyorlar. Yok efendime söyleyeyim bilmem ne diyorlar. Evet olmuş. Bakın tam olarak bir üçgen şeklinde yaptım.
O, ben dedim, ben olmuş demiştim.
Çok da saçım varmış be kardeşim be.
Kesme bunları, yazık.
Biraz keseceğim.
Bak kesme. Bir dolaş, 5 yıl dolaş, 5 yıl dolaş.
Ver sözcümü.
Tamam mı? Sonra
Sonra senin münasebetsiz yorumlarından kaçabilecek hale mi geleceğim?
artık bilemiyorum. Gerçekten.
Şimdi efendim çok güzel bir gazete ya. Yani bak Uğur Dündar'ın bölümü bile var.
Ya dur dur, hiç girme. Hiç hiç girme. Hiç girme. Hiç girme. Hiç girme. Hiç girme.
Bağırma.
Hiç girme.
Girmiyorum.
Arka sayfasına açalım da. Ay, burada da Yılmaz Özdil var.
Tam Yılmaz Özdil'e keseceğim saçlarımı, ver. Getir yapıştır.
Meme kanseriyle ilgili yer vardı. Oraya kesseydim.
Yapıştır, Yılmaz Özdil'e keseceğim saçımı.
Evet, ben de biraz gündemden bahsedeyim. Evladımız, geçen bölümden izleyenleriniz varsa geçen bölümü, <clears throat> Şehzade Sıddık Bebek, sizlere ömür. Kaybettik aşkımızın meyvesini. Kendisi bir neydi kendisi?
Hindistan ceviziydi. Bugün kırdım.
Hindistan ceviziydi.
İçi çürük çıktı.
Pir yazıklar olsun sana. Kalıbının adamı değilmişsin Sıddık.
Hindistan cevizi değilmişsin. Şimdi önleri <laughs> alakasız çift.
Ne alaka?
Gündemden bahsedeceğim. Önleri neresini, yani en önü katınızın neresine gelmenizi istiyorsanız oradan kesiyor musunuz?
Çene.
Ben çenemin biraz altından, benim saçım kıvırcıklı değil dalgalı, o kalkacaktır. Çenemin biraz altından kesmeyi hedefliyorum. O da şu kadar gibi bir yere kesmem gerekiyor gibi geliyor bana.
Bunu dümdüz kesiyor muyuz?
Bir dur ya, anlatıyorum süreci.
Evladımız bak, yeni evladımız
Pancar bebek
<laughs> Pancaroğlu, Pancaroğlu şu anda bizim ilk anne baba tartışmasını izliyor. Şu anda mutsuz. Ama yayının sonunda ne oluyor biliyorsunuz? Pancaroğlu'nun suyu akıyor buraya.
ve sağlıklı bir pancar suyu olarak hayatımıza.
Fresh suyu olarak.
Ay çok korkuyorum şu anda yayında şey yapacağım diye ama yapacağım bunu. Bakın şöyle tuttum.
Maşallah.
Buramda saçım.
Sen kafan ters gibi.
Ki benim kafam ters olsun. Senin gibi bütün varlığım insan varlığı varoluşuna ters olmasın yeter ki ya.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir şey değil hayatım. Buradan böyle Allah Bismillahirrahmanirrahim de diyerek kesmeye başlıyorum.
Evet. Keşke siz de bu sesleri duyabilseniz. ASMR sesi gibi hıcır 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 diye.
Böyle çok tıraş olurken falan da öyle.
İşte kesemiyorum ya.
Kesiliyor kesiliyor kes.
Korkuyordu.
Elini melini kesme aman. Bak oynatıyorsun şunu.
Ama kesemedim Kaan. Kolay değil, bir sürü saç var burada. Amına. Canını okudum saçın diyeyim.
Öyle mi? Yok ya değil, gayet güzel oldu.
Şimdi elimizde böyle yamuk. <laughs>
Bakayım.
Aşırı yamuk kesmişim.
Gayet güzel oldu.
Hayatım baksana buradan böyle gidiyor.
Ben alayım mı? Düzelteyim mi?
Yok, sen kendi işlerine ilgilen.
Kendi işlerimle ilgileniyorum. O zaman şundan bahsetmek istiyorum.
Hı.
Bildiğiniz gibi Elon Musk'la Grimes Hanım'ın evlatları oldu. Herkes bundan konuşuyor.
Bırak onu, bırak.
Ne bırakı şeyler akıyor.
Ya tamam, Allah Allah.
Saçlar akıyor.
Ben süpüreceğim evi, sen mi süpüreceksin?
Sanki süpürmüyorum. Ben de süpürüyorum hep.
Ya kendi evini süpürüyorsun. Burayı süpürmeyeceğin aşikar yani.
Tamam da süpürmeyeceğimse bir şey mi yapayım?
Boş yapma.
Yere mi tüküreyim? Ya ne yapayım böyle? Pisleyeyim mi?
Bak şimdi.
Hı. Oldu işte bak gayet güzel oluyor.
Şimdi burasını bu şekilde kestikten sonra
Hı.
yapacağımız şey, ay çok saçım olduğu için ben bunu birkaç parçaya ayırıp sonra uçlarını şey yapacağım. Şöyle ufak ufak. Küçük makasımız ne işe yarayacak diye düşünüyordunuz.
Ne işe yarayacak?
Küçük makasımız şu
Küçük makas.
kat izlerini efendime söyleyeyim.
Dikeylemesine şu anda vuruyor. Göremiyorsunuz siz.
Dikey, yani niye göremiyorsunlar? Görüyorlar işte. Dikeylemesine vurarak buradaki kat izini inceltmeye çalışıyorum.
Kat izi dediğin ne?
Yani cart diye kestim ya şu anda makas izini.
Hı hı. Anladım anladım.
Makas izini inceltmeye çalışıyorum.
Kat izni var mı bunların?
Kat izni var. Çünkü kendisi benim saçım gerçekten.
Bane.
Neyse ki çok da fazla saçım olduğundan istediğimi yapabiliyorum şu anda.
Buna çapraz vurmak lazım.
Ne gibi?
Neyse sen şimdi dikkatini dağılmazsa elini melini kesme.
Elimi kesmem de.
Evet, kat izleri şu anda it izlerine karıştı. Gerçekten hayretler içinde izliyorum.
Şimdi bir kat daha alayım şuradan. Bir parça daha alıyorum.
Kat izi it izine karıştı mı bir ülkede işler karışır. Gün batarken herkesin gölgesi uzun görünür, mum dibini aydınlatmaz. Zirveler yalnız olur. Bakın bunları da <laughs> sizlere söylemek istiyorum.
Gerçekten Kaan Sezyum'la ne felsefesine girmiş?
Zeki Müren, Zeki Müren.
Delikanlılık, adamlık felsefesine girmiş ha.
Yok, Zeki Müren'e soruyorlar. Zeki Müren de bunları böyle cevaplıyor. En sevdiğiniz atasözleri nelerdir diye.
Ha, hatırlıyorum. Neydi bunlar?
İşte söyledim demin, onlardı. At izi kat izine karışırsa bir ülkede işler karışır.
At izi kat izi mi?
İkincisi gün batarken herkesin gölgesi uzur. Üçüncüsü mum dibini aydınlatmaz. Bir dördüncüsü, çünkü fazla söylüyorum. Zirveler yalnız olur.
Ve bir diğeri de Yıldız Tilbe parçaları her zaman çok iyidir.
Yıldız Tilbe parçalarını Zeki Müren'in ölmüş olması ihtimaline pek ihtimal vermemekle beraber.
Atizm, katizme şey yapmadı yani Zeki Müren onu diyebilir.
Atizi katizine karışabilir abi.
Paşam onu diyebilir.
Paşamın ne diyeceğine biz karışamayız zaten.
Paşam.
Bir kere her şeyden önce dünyada şu hayatta yapamayacağım şeylerden bir tanesi paşamın ne demiş olacağına karışmaktır. Çünkü Allah rahmet eylesin zaten karışsak kaç yazar yani.
Evet, çünkü zaten gitmiş.
Evet.
Güle güle. Artık paşamlık bir şey yok burada.
Gördüğünüz gibi şu uçları inceltme işini şöyle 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 görüksün şeklinde yapıyorum.
Şöyle yap da bari görüksün.
Sen
Evladımız Turp Turpoğlu. Turp gibi çocuk.
evladımız evladımız diyorsun. Gerçekten bizim de neyse.
Yani seni doğuracağıma turp doğursaydım diyebilirim bu çocuğa şu anda. Çünkü bu da bir turp.
Ve yani doğurma yetin olmadan yaptığın çok güzel bir konuşma olur. Bir evlattan daha bahsedecektik. Çok özel bir evlattı.
Evet.
Kimin evladıydı?
Elon Musk'ın evladı. Elon Musk ve hanımefendisinin evladı. Eşinin saygıdeğer Grimes'ın. Bunlar
Grimes'ın olayı ne? Grimes çünkü çok sağlıksız gözüküyor. Yani o kadar paraya o kadar sağlıksız niye gözüküyor çocukcağız, kadıncağız?
Grimes Hanım de dünya çapında vitaminsizliği yayma kürsüsü başkanı. Ciddi söylüyorum.
Gerçekten vitaminsizliği yaymış da yani. Kendi bedeninde yaymış en azından.
Yaymış. Aynı zamanda da işte yani bazı kullandığı vitamin yerine kullandığı haplar, ilaçlar var. Ondan kafalar biraz yanık. Elon Bey'e de bu şey yaptı. Bu ilaçlardan verdi. Biraz arka planını ben anlatayım. Hatta bir gün Elon Bey kafası iyiyken evini kapatıyor. Bir düğme var. Rick and Morty'deki gibi bütün ev çat diye kapanıyor.
Ha.
İçeride başka bir pop yıldızı da hapis kalıyor.
Gerizekalı. Yani bu arada Covid sürecinde Elon Musk biliyorsun işte gerçekten hiçbir şey yok, bizi bununla kandırmayın falanlar filanlar dedi.
Neyse.
Amerika'da 40 bin kişi ölürken Elon Musk ben başlarım Covid'ine falan gibi açıklamalarıyla insanlara ümit veriyordu.
Ya diyebilirsin sonuçta.
Ümit veriyordu.
Sonuçta ümit vermek kötü bir şey değil. Bizim ülkemizde de gayet güzel. Hani bu aydan sonraki ay bundan daha iyi olacak, ondan sonraki ay daha iyi olacak deniyor.
Hı hı.
Yani o da bir mantık tabii.
Şöyle saçımı şuradan şu kadarını tutsana bir.
Tutan.
Teşekkür ediyorum. Şimdi efendim şunların en önlerine tekabül edeceği ve asıl buraları birazcık inceltmek gerektiği içindir ki ben buraya biraz daha yukarıdan inceltme, yani daha geniş incelt. Allah. <laughs>
Ne oldu?
Çok kötü kestim aradan.
Bir şey olmaz. Kökü sende Deniz, bir şey olmaz. Bak benim saçım yok.
Evet gerçekten. Bir sonraki videomuzda Kaan'ın kafasını piramit olarak modelleyeceğiz.
Çok güldüm.
Çok da no güzel olmaz mıydı?
Dikkat et, nazar değmesin.
Değişik olmaz mıydı?
Tehlikeli şeyle orada iş yapıyorsun makasla. Eline meline batmasın. Nazar değmesin.
Nazar, nazar senden gelecek nazara inanmıyorum Kaan.
Benden gelecek nazar.
Çocukların adını ne koymuşlardı? Sen oraya yazmıştın bu Elon Musk.
Çocukların adı ne efendim? X A12. Adeta bir ne diyeyim, bir element.
Tamam ya, bence oldu. Bayağı da saç kestik.
Evet. Tool'un var böyle bir albüm. Nima diye başlayan, hiç kimse ona laf etmiyordu. Elon Musk'ın babeye laf ediliyor.
Şimdi Tool'un albümü sonuçta bir albüm.
Yani ben burada
Bu okula gidecek. Tool'un albümün okula gideceğini ve bir takım başka çocuklarla adını söyleyerek konuşacağını, yoklamada adının okunacağını düşünmüyorum yani.
sabır neredesin falan diye.
Bakalım nasıl olacak saçım. Heyecanla bekliyoruz ve tam bir Banu Alkan misali saçımı attırarak havalandırıyorum.
Ay, bilmiyorum.
Olmuş mu?
Hiç fikrim yok. Buralara bakıyorum çünkü. Nereye bakmam lazım?
Neden?
Ucuna bakmam.
Ucuna bakman gerekiyor. Bak.
İyi. Gayet tamam işte.
Kaan, sana ne göstersek gayet <laughs> tamam.
Hayatta beklentilerinizi her zaman minimal düzeyde tutun.
Kaan'a ne göster? Gayet oldu ya.
Bu vesileyle mesela bir arkadaşımız vardı. Prometheus filmine gittik. Adam çok mutlu ayrıldı filmden. Çünkü beklentileri çok düşüktü. Gayet olmuş. Bravo. Evet. A12 bebeğe de buradan mutlu, bol, kazançlı, huzur dolu bir...
Ailesini 18 yaşına gelip adını değiştirip ailesini dava edip ailesinin parasını ve kendisi de doğru düzgün Smith falan gibi bir isim aldığı günlerin gelmesini bekliyoruz.
Evet. Ona İzmir'de de gevrek diyecekler büyük ihtimalle İzmir'e geldi Bay Smith'e.
Buradan. Şu anda Yılmaz Özdil'i sana baktırtıyorum. Sana doğru bakıyor Yılmaz Özdil.
Tiksinerek bana bakıyor gerçekten.
Evet. Yani.
Bir kelime seçeceğim Yılmaz Özdil'den. Ondan sonra da kapatıyorum.
Haysiyet. Ben sana söyleyeyim. Gelecek kelimeyi söyleyeyim.
Abi harika. Şehit bizim, gazi bizim, parayı Pentagon aldı falan böyle. Vay iyi. Mor lahana kalp krizi riskini azaltıyormuş. Herkese buradan mor lahanalı günler diliyoruz. Kapatırken söylemek istediğim bir şey var mı?
Bitti mi video?
Saçı kestik.
Saçı kesme. Ha, pardon, bu gerçekten saç kesme videosuydu ve burada sona erdi. Ya buna inanamıyorum. Ben bu mu ya bizim yapacağımız komik bir video? Başka konumuz yok muydu? Gündemimiz yok muydu?
Gündemimiz var mı? Yok.
Neyse, bugün Hıdrellez, hepinizin geçmiş Hıdrellezlerini kutluyorum. Çünkü siz bu videoyu izlediğinizde Hıdrellez epey bir geçmiş olacak. Ben gülümü aldım. Dileklerimi yazdım.
Hıdrellez nedir? Biraz şöyle yaklaş da anlat bize Küçük Deniz. Hıdrellez'i. Ne oldu?
Hıdrellez mi anlatayım size ya?
İyi tamam. Bilenler öğrenmesin. Bilmeyenler öğrenebilir.
Hızır ile İlyas peygamberlerin her sene baharın geldiği gün buluştukları rivayet edilir. O buluşma gününe Hıdrellez deniyor. Pek çok kültürde ve hani antik kültürlerde de yeri olan baharın gelişini kutladığımız mükemmel bir gün. Ve bizim ailemizin geleneğinde bu. Rahmetli anneannem de çok severdi bugün. O yüzden önemli bir yeri vardır. Sevilir, sayılır bugün bizde. Şöyle şeyler yapılır. İşte gül ağacına dilek bağlama zaten standart herkeste vardır. O gün işte çiçek toplanır, deniz kenarına gidilir. Anneannem şey yapardı mesela taşlarla ev istiyordu tabiatıyla. Hep böyle bir taşlarla deniz kenarında bir ev yapardı. 3 odalı bilmem neydi filan falan diye düşünerek bütün çocuklarına onları adardı.
Vay.
Karınca yuvasından toprak toplardı. Onun için okurdu benim için onu.
Bir dakika.
Onu ben kese halinde
Karınca yuvasından toprak toplama.
karınca yuvasından toprak.
Efsane duyarlara kendimi mentionlayacağım birazdan.
Ya neden? Hoşuma gidiyordu ve gerçekten de onun yani ne zaman kaybettim hatırlamıyorum ama senelerce onun karınca yuvasından topladığı ve okuduğu parayı toprağı cüzdanı taşıdım.
Tamam.
Parasız kalmamak için yapılan bir şeydi. Tabii yani cüzdanınıza bakan, sağda solda kontrol eden emniyet amirlerini oldukça şaşkınlığa düşüren, hakkınızda sorular sordurtan da bir şey oluyordu o. Ama bir şekilde anneannem dedim, şu dedim, bu dedim, hep yırttım ondan.
Güzel demişsin. Peki bir sorum olacak.
Lütfen.
Bu sene ne diliyorsun? Yani normal dileklerini bir kenara bırakalım. Hani bir açık ortaya dilediğin bir şey var mı?
AVM'lerin açılmasını diliyorum. Bu senin en büyük dileğim. <laughs> Yani hayattaki en büyük dileğim zaten. Benim Covid sürecinde normale dönüşteki en büyük dileğim neydi? 11 Mayıs'ta AVM'lerin açılmasıydı ki bu video büyük ihtimalle 11 Mayıs'tan sonra vizyona girecektir. Yani en büyük dileğim de olmuş olacaktır. Çünkü bir insan hayattan daha ne ister?
AVM. Yani deniz kenarlarını,
Yani hiç umurumda bile değil. Park, bahçe, çiçek, böcek, açık hava, nefes almak.
açık hava.
2 aydır evde oturuyor insan. Yeter ki AVM'ye gireyim ve oradaki şeylerin
AVM. Patronlar kazansın.
kiraları ödensin. Biz de trabzanları yalayacağım. AVM'ye girer girmez yürüyen merdivenle trabzanları böyle duracağım. <laughs>
Yürüyen merdiveni Trabzon'u yalarsan yanlış oluyor. Yani kol çanta böyle sabit gidiyor ya. Biraz o farklı gidiyor. Çok az bir şey yalamış olursun böyle fıtı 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 ileri gider o.
Ha, pardon.
O seninle aynı hızda. Biraz daha hızlı gidiyor.
Ay ona üzüldüm bak şimdi. Nasıl yapabilirim?
Bak şöyle bir şey yapabiliriz. Yürüyen merdiven de Trabzon'un değil de Trabzon'un hemen yanını böyle yalayarak diye hepsini
Bak ya da şöyle bir şey yapayım. Trabzan'dan dilimi dayayarak öne doğru kayayım.
at beni. Güzel.
Hem bütün trabzanı şey yapayım hem de sonunda da zaten boynumu kırarak ölme lüksüne de Lüksüme de erişmiş olurum.
Lüksünü. Harikaymış. Ben takipçilerimizden ya da videoyu izleyenlerden şöyle bir şey öneriyorum. Bu videonun altına IBAN'ımı bırakıyorum.
Yine mi ya? Of, biraz kısa.
Deniz'in de IBAN'ı bırakabiliriz. Ama şöyle bir güzellik var. Dileklerinizi oraya yazıyorsunuz. Ben gerçekleştiriyorum. Herkes dileğini yazsın aşağıya. Ben görmek istiyorum. O dilekleri tek tek okuyacağım ve gerçekleştireceğim. Ne yapacağım? Gerçekleştireceğim.
Gerçekleştirecek.
Evet, benim dileğim ne? Zengin olmak. İnşallah kısa bir sürede zengin olacağım. Ve sizlere çok daha kaliteli içerikler.
Arkadaşlar sakın bunu evinizde yapmayın. Çok kötü kesmiş.
Hadi ya.
<laughs> Yani tamam bir kat kesmişim de böyle bir şey, böyle bir iş olmaz yani.
Nasıl? Ne oldu?
Yani buralar böyle bir acayip böyle bir beslemek gibi bir olmuş. Arkalar zaten aynı duruyor. Buraların da böyle bir kat.
Ya ne güzel saçım var.
Zaten saçım güzel Allah aşkına. Yani var olması bile senin için <laughs> biliyorum mühim.
Ben ne yapayım?
Yani siz bilirsiniz, belki de kuaförlere gidip kendinizi kestirmekte fayda vardır. Ama vardır yani, belki de vardır. Ben yapmış oldum.
Belki de kuaförlerin bildiği bir şey var.
Büyük ihtimal saç kesmek yani en nihayetinde.
Evet. Güzel, çok güzel. Senin dileklerini öğrendik.
O zaman YouTube'da güle güle sizlere.
YouTube'da güle güle.
Hani o YouTube'a hoş geldiklerine göre bizim videomuzdan hemen sonra da YouTube'dan çıktıklarını şey yapıyorum.
Evet.
YouTube'dan güle güle.
Sizi çok seviyoruz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere.
Aa, kavgamızı etmedik ya en başında. İğreniyorum senden.
Tiskindim, arka ayaklarımla itiyorum.
Allah'ım bitsin şu karantina.
Makasıyor.
<laughs> Oo.
Evet. Evet. Aman ha, aman ha.
Kaan, Kaan.
Akıllı ol. Evladımızın önünde Turp Turpoğlu'nun o bıçak değil, makas ayrıca.
Evladı da bıçaklarım. Turp değil o, pancar ayrıca.
Çocuğun adını Turp Turp koydum. Kişilik bunalımı geçirecek.
Pancar ama kendisi. Yani bir kere sebzenin meyvenin adını, sanının kim olduğunu öğren her şeyden önce ya.
Elini...
Bir Allah'ın adını verdim ya.
Ulan X12 koymadığıma şükretsin yavşak.
Hayatta. Kaan bak bu gül. Bunlar hedera sarmaşık, bu orkide, bu da pancar.
Turp Turpoğlu, senden özür diliyorum evladım. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet, beni AVM'ye götürün. AVM'deki çocuk parkına götürün beni.
Evet, AVM'de çocuk parkına gitmek istiyormuş. Gerçekten çok güzel. Evet, bu vesileyle yayını burada ne yapıyoruz? Aç. 3, 2, 1. Şıp.
Sizi seviyorum.
<clears throat> Bitti bitti. Nereye seviyoruz?
Hayır, hayır, ben sonrasında konuşacağım. Hiç konuşamadım. Daha gündemden bahsedemedik bile.
Son. Neyi bahsedeceksin gündemden ya?
Saçım. Kötü kestim saçımı galiba çok.
Yoğun bir gecenin sabahında yine evime dönmek zorundayım. Moda burnundayım. Tabii ki arabam Porsche. Açtım kapısını, içine gireceğim. Kafam rahat yani. Oh mis.
Hadi görüşürüz.